Maşallah. Her yer larva. Bayağı semender var. Akvaryumca kanalı çok değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Dostlarım, bugün yine köydeyim. Madenlerimizin olduğu yerdeyim. Mayıs ayının sonu olmasına rağmen Haziran'ın başı gibi sis var. Yoğun bir sis. Köyümüzün rakımı bayağı yüksek. Kuş seslerini duyuyorsunuz. Doğa, yani doğa candır arkadaşlar. Buradan başlangıcı yapayım dedim. Madenlerimize bakalım. Sivrisinek larvaları oluşmuş. Onları çekeceğim. Toplayacağım. Canlılarıma vereceğim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Dostlar, gayet bol şekilde larva oluşmuş. Şöyle göstereyim. Onlar beni görünce kaçışıyorlar. Şöyle bir kenardan gösterebilirsem. Yani bol bol toplayabilirim. Japon balıklarıma, lepisteslerime, çöpçü balıklarıma, yani beslediğim betalarıma hepsine full protein kaynağı. Yeşil su da oluşmuş. Beyaz böceklerden de var diğerinde. Bu buzdolabından akvaryum dediğim yer. Yani buradaki ağaç kesildi. Aşılama sistemi olacak. Yani aşılama yapılacak ceviz ağacına. Komşumuz kesti. Onun için gölge olmadığı için bu şekilde göstereyim sizlere. Su yemyeşil. Ben Biga'da yeşil su oluşturmaya çalışıyorum. Doğal su oluşmuş burada. Olmadı bir şişede yeşil su da götüreceğim. E, bu yeşil su su pirelerine çok iyi gelecektir. Olmadı biraz bir dahaki gelişimde, köye gelişimde su piresi de aşılayabilirim burada. Larva da var. Sivrisinek larvası. Bu şekilde beyaz böcekler de var. Eski videolarımdan beni takip eden arkadaşlar bilecektir. Buradan yalan olduğu yere geçeceğim. Doğal mos bitkisi bakacağım. Semender bakacağım. Muhtemelen albino kurbağa yoktur. Çünkü göremiyorum. Babama da sordum. O da göremiyormuş. Ben şimdi sivrisinek larvası toplayayım. Şöyle köy manzarası göstereyim sizlere arkadaşlar azıcık. Köyümden manzaralar. Böyle gördüğünüz üzere. Şu anda saat iki buçuk üç gibi. Ama sisi görüyorsunuz. Şu şekilde her yer yemyeşil. Larvalarımız da burada dediğim gibi. Yansıma yapıyor arkadaşlar. Belli oluyor mu bilmiyorum. Yaklaştırınca da böyle kaçıyorlar. Dostlar, yeşil sudan almaya karar verdim beş litre içinde. Yeşil sudan alacağım nasipse. Sizlere örnek göstermek için böyle biraz çıkardım. E, Biga'da uzun uğraşlar sonucu yapmaya çalıştığım yeşil su kendiliğinden oluşmuş burada. Yani bu şekilde götüreceğim nasipse. Su pirelerime vereceğim. Şu şekilde de sizlere topladığım larvalardan göstereyim.
Maşallah. Her yer larva. Küçüklere göre de ufaklar var. Büyüklere göre de var. Ben bunları nasipse vereceğim. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şişenin içinde götüreceğim nasipse. Dostlar şimdi mos bitkimizin olduğu ve semenderlerin olduğu, şöyle göstereyim semenderlerimizi bu arada yakalamışken yalağa geldim. Meşhur yalağımız biliyorsunuz zaten. iki bin yirmi bir yılında da bayağı semender var. Şöyle renklenmeye başlayanlar var. Çok güzel renklenmişler. Yaklaştırayım. Bayağı semender var bu sezon. Olmadı. Albino kurbağayı da göremedim bu arada. Olmadı. Bir akvaryum semender yapabilirim. Bir dahaki gelişimde kepçemi getireyim. Şu anda dediğim gibi süzgeçte topladım. Bu şekilde bir tane kaba koydum. Şu süzgeçte eski bir süzgeçimiz var. Onda topladım larvaları da. Semenderleri görüyorsunuz maşallah. İleriye doğru da gördüm ama üreme zamanları daha gelmemiş herhalde. Burada da birkaç tane gördüm. Evet, şurada bir tane var dostlar. Gördüğünüz üzere. Şurada bir tane var. Bu sene bollar maşallah. Geçen yıl ellemedim. Yavruları gösteriyordum yakalayıp yakalayıp. Olmadı bu sene akvaryum hobi odamızda bir semender akvaryumu kurabilirim. Canlı yemimiz bol. Onları besleriz nasipse. Diğer yalağımıza da bakalım. Orada da mos bitkisi yok. Gördüğünüz üzere. Yalaklarımızın durumu bu. Dostlar akşam vakti Biga'ya geldik. Hobi odamızdayız. Garajda hobi odamızda. Şöyle beta balığımızı göstereyim. Keyfi yerinde. Yaklaşık yüz litrelik akvaryumda takılıyor. Bunu Burak kardeşim hediye etmişti bildiğiniz üzere. Onları da deneyeceğim birleştirmeyi, eşleştirmeyi. Şimdi diğer balıklarıma sivrisinek larvalarından ikram edeceğim, servis edeceğim. Şu şekilde göstereyim. Ayırdım onları. Büyükleri, büyük balıklarıma Japon gibi, kılıç kuyruk gibi balıklarıma vereceğim. Şu şekilde küçük kıl kadarlar görüyorsunuz. Onları da yavru balıklarıma servis edeceğim. Bu arada buradaki dişim, şu dişim herhalde doğum yapmış. Red Grass'lardan. Yakalayamadım, denk gelemedim. İşteydim ve bugün de köye gittiğim için göremedim. Sabahleyin de fark etmedim. üç tane yavru bulabildim. üç dört tane kadar. üç tane ya şu şekilde. Buraya alt akvaryumu aldım. Şöyle belli oluyorsa üstten çekebilsem.
Bir türlü netlemedi. Bak gidiyor şimdi bir tanesi gördüğünüz üzere. Çok küçükler zaten. Şu dişim olması lazım. Erkeklerimiz de orada. Rafyayı biraz daha attım. Buralara da e, sistemli rafyalar yapacağım. Çünkü buralarda da hamile dişiler, dişilerim var bu şekilde maşallah. Diğer özel türlerimizde de. Onun için biraz daha sistematik bir çalışma yapacağım. Şimdi buradan şırınga yardımıyla çektireyim sivrisinek larvalarımızı. Balıklarımıza verelim. Tepkileri görüyoruz. Çöpçüler bile gayet güzel bir şekilde komando çöpçülerim yiyorlar maşallah. Canlı yem. Küçücük balık bakın nasıl saldırıyor kocaman larvaya. Evet, koyu balıklarımıza da verdim. Şu şekilde görüyorsunuz, rafyanın arasında buldu. Buradaki de dişi de nasıl kovalıyor maşallah. Fark ettikleri anda saldırıyorlar. Aşağıda komando çöpçüleri de yiyor. Görüyorsunuz maşallah hiç affetmiyorlar. Bunların tepkisi de gayet başarılı. İlk defa yiyorlar bu arada. Daha önce hiç ver, verilmemiş bu balıklara. Sivrisinek larvası görüyorsunuz. Albino balıklar zaten canlı yeme, hareket eden hiçbir şeye hayır demiyorlar. Bu arada bu yeni aldığım özel türlerin hiçbirine vermemiştim. Şu şekilde onlara da ilk defa veriyorum. Görüyorsunuz full redleri. Bir hareketlilik gösterdiler. Anladıkları anla onlar da saldıracaktır. Görüyorsunuz. İnşallah dişi. Keza öbürkü dişi de öyle. Nasıl kovalıyorlar. Maşallah diyelim. Bu arada biraz daha vereyim. Şekilde fark etmeleri açısından hem aşağıdaki albino çöpçülerim de yer. Lepistes türünün alt kısmını, akvaryumların alt kısımlarını bu şekilde çöpçü balıklarımdan serpiştirdim. Şuradaki en alttaki yavru çöpçülerin olduğu yerdekileri sahiplendirdim arkadaşlar. Yarın gelip alacaklar nasipse birkaç güne kadar. Görüyorsunuz çöpçüler nasıl saldırıyor. Ve buradaki lepisteslerim de o şekilde. Görüyorsunuz maşallah. Albino balıklar affetmiyor arkadaşlar. Şimdi artemyalarımız da burada çıkık vaziyette. Onları artık yarın sabah vereceğim. Şöyle netlerse. Evet, netledi. Onları da yarın sabah servis edeceğim. Biraz daha büyük olacaklar. Yani sabah akşam bir günlüğüne bu şekilde oldu. Canlı yem oldu köye gittiğim için. Haftada bir gün bu şekilde denk gelecek. Olsun, problem yok. Balıklarımızın bakıma ihtiyacı var. Toparlanmaya ihtiyacı var. Bayağı protein eksikliği hissettim balıklarda. Görüyorsunuz red grasslarımız da nasıl saldırıyor. Maşallah.
Gayet başarılı bir şekilde yiyorlar arkadaşlar. Yani balıklarımız hayır demiyor. Bol protein kaynağı. Biraz daha vereyim hatta. Şu şekilde. Evet. Erkekler de ve dişiler de maşallah gayet iyi saldırıyor arkadaşlar. Bu mevsimde gayet bol bulunuyor. Benim topladığım yerleri de gördünüz. Yani sizler de bu şekilde edinebilirsiniz. Ben de şu anda sivrisinek larvasının haricinde dediğim gibi artemia ve su piresi de var. Görüyorsunuz erkeğimizde nasıl saldırıyor. Video çok uzayacak arkadaşlar. Kendi şu şekilde red tail balıklarıma da vereyim. Biliyorsunuz geçen yıldan elimde bıraktığım özel türüm. Onlar biliyorlar, alışıklar arkadaşlar. Daha önce yemişlerdi. Görüyorsunuz nasıl saldırıyorlar. Erkek de aynı şekilde. Şimdi artık kılıç kuyruklarıma ve Japonlarıma verdikten sonra betalarıma vereceğim ve videoyu bitireceğim dostlar. Kılıçların tepkisini görüyorsunuz. Tam onlara göre ağızlarına layık bir yem. Şu şekilde bol verdim arkadaşlar. Hem alttakiler de yesin. Maşallah onların tepkisi de çok güzel. Onlar da daha önce hiç yememiştir. Bu balıklarım da yeni balıklarımdan. Yani bir hafta on gün oldu alalı. Gördüğünüz üzere maşallah onlar da çok güzel tepki gösteriyorlar. Bir de Japonlarımıza deneyelim arkadaşlar. Japonlarımız onlar da biliyor, daha önce yemişlerdi. Görüyorsunuz. Zaten Japon balıkları hiçbir yeme hayır demiyor ama bu yemi ayrı bir seviyorlar arkadaşlar. Betama da vereceğim buradaki. Kocaman akvaryumda tek başına takılıyor. Ona da vereceğim ve buraya Japon balıkları gelecek. E şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Daha önceki videolarda betama vermiş olduğum görmüştünüz zaten bu yemi ver, verirken betalarımı. Videomuz çok uzadı. Bitirmek istiyorum. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a emanet olun.